Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator ikiye devam ediyoruz. Ne yapacağız derseniz bugün arkadaşlar biliyorsunuz herhalde bir iki haftadır biliyorsunuz Supra'yı e, polise kaptırdık iki hafta önce. Hala otoparkta bekliyor hacizli bir şekilde. Bugün onu kurtarıp Supra'yı çıkaracağız. Supra ile yeni görevlere başlayacağız. Drift görevleri vardı biliyorsunuz. Supra ile bugün yeni görevleri deneyeceğiz. Drift görevlerini deneyeceğiz. Supra'nın biraz rengini değiştireceğim. Ve tabii ki duman rengini değiştireceğim. Yani şu olaya abi bakın. Şu arkada çıkan lastik dumanlarının rengini değiştireceğiz ve drift yapacağız. Drift görevlerini yapacağız bugün. Şimdi önce ben bir e, şeye gidelim. Emniyete gidelim. Polis merkezine gidelim arkadaşlar. Şu Supra'yı çıkaralım abi. İki haftadır yatıyor arabaya. Aldık, kullanamadık bile doğru dürüst biliyorsunuz. Hemen kaptırdık polise, yakalanmıştık. Şimdi biz hemen Chiron'la şuradan dönüşümü yapayım. Allah abi drift modunu mu açtık? Drift olayı Veneno'da çok güzel arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Gerçekten Veneno ile drift mükemmel yapılıyor. Zaten tüm arabalarla drift yapamıyorsunuz oyunda maalesef. Yani ne bileyim Civic'le, Golf'le, e, Clio ile drift modu aktif olmuyor. Kapatmışlar. Yani bazı arabalara drift yapabiliyorsunuz. Neyse, Supra'da açıktır herhalde abi. Supra'da drift yapamayacaksak bu iş sıkıntı. Hemen abi otoparka geliyorum. Gidiyoruz. Artık polisten kurtarıyoruz Supra'mızı ve ondan sonra modifiye gideceğiz. yirmi papel diyecektim ya, neydi? yirmi taslak verdim ve Supra'yı kurtardık arkadaşlar. Artık Supra'nın özgürlük olma... Oo, yalnız çok özlemişim ya. Abi çok iyi duruyor Supra. Gerçekten çok güzel. Bir çalıştırayım. Evet, harika. Bir de bir... Ha, drift modunu açmadım. Niye duman çıkmıyor diyecektim. Vay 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 vay. Abi muhteşem ya. Hadi gelin hiç zaman kaybetmeden şeye gidelim. Abi önce bir ee, aracımızın rengini değişeceğiz. Duman rengini değişeceğiz de terse gidiyoruz. Abi niye o tarafa gidiyorum ki? Bir de ufak ufak bir drift deneyeyim. Bakayım nasıl oluyor ya. Supra ile sonuçta hiç deneme yapamadık. Yani bilemedim. Çok iyi kaya kaydıramıyoruz sanki. Derken başladık abi ama tabi birazcık e, arabanın gücünün de yüksek olması lazım. Biz arabayı hiç yükseltmedik Supra'yı. İlk haliyle duruyor. Ama biz bununla görevleri yaparız gibi ya. Ne dersiniz? Yaparım gibi geliyor yani. Şöyle düşünüyorum. Biraz deneyim dedim o yüzden ama sanki biz bununla görevleri halledebiliriz gibi duruyor arkadaşlar. Deneyeceğiz, merak etmeyin. Drift görevleri var biliyorsunuz. Yeni eklendi. Onları yapacağız. Şimdi önce rengini değiştirmekle başlayacağım. Rengini bir arkadaşınız, hatta birkaç yorum vardı. Abi turuncu olsun, turuncu olsun diye. Da bir dakika abi. Bu renk değil. Bizim yapacağımız renk. Ee, mesela ben bunu turuncu yapıyorum. Niye kötü gözüküyor? Ee, şimdi bu nasıl turuncu abi? <laughs> Arabanın turuncu rengine bakın. Böyle turuncu mu olur?
Abi şu an bir şeyler açık ama ne açık bilmiyorum. Bak. Abi normalde turuncu dediğin böyle olmaz. <laughs> Niye böyle gözüküyor anlamadım. Neyse ben yine şuradan turuncu yapmış sayıyorum. Abi bir çıkacağım, bir görelim araba, arabamızın rengini. Abi çok da turuncu gibi olmadı. Bir şeyleri mi değiştirdiler? Ne yaptılar güncellemede? Anlamadım ama bir gariplik oldu arabada. Şimdi hiç zaman kaybetmeden lastik. Evet abi bakın şu an lastik yakabiliyoruz. Uuu. Abi işte turuncu böyle olur işte. Böyle olması lazımdı abi. Böyle olması lazımdı. Sarı var. Yeşil güzel. Oo, mavi de efsane gözüküyor yalnız. Hadi şu maviden yapalım. Şunun rengine bir daha bakayım ya. Abi bu niye böyle gözüküyor bunun rengi? Bak. Yani tamam mor fena değil. Maviler de o şekilde ama yani turuncuya gelince biraz garip gözüküyor. Neyse sıkıntı yok abi. Arabamızın artık özgürlüğüne kavuştuğunu gördünüz. Rengini değiştik ve hemen şimdi test edeceğim. Bakın abi izleyin. Of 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 hemen şöyle şu aa tamam ya abi şey çıkınca belli oldu. Havada biraz kararıyor ya, o yüzden öyle gözüküyormuş. <laughs> Evet bakın. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Hadi ufak ufak drift yaparak havalimanına gidelim. Havalimanındaki drift görevlerine başlayalım arkadaşlar. Ama işte arabamızın bir tık e, yükseltilmesi gerekiyor gibi geldi bana ama bilemiyorum arkadaşlar. Yani bana mı öyle geldi? Yani bir de alışkın değiliz. Şimdi Veneno'yla Chiron'la çok güzel drift yapılıyor. Çünkü onlar biraz da artık çok hızlı. Artık yükseltmelerini fullledik o arabaların. Ondan da biraz rahat yapılıyor. Ama Supra ile onlar kadar rahat drift yapamıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ama bunu da yükselttikçe daha iyi hale gelecektir. Ama yani gerçekten Supra ile bu işi yapmak çok eğlenceli. Havalimanına gidiyoruz. Havalimanında drift görevlerimize başlayacağız. Yapacağımızı düşünüyorum. Supra'yı kurtardık. İç kokpit Supra'nın gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şimdi burayı kaydırarak döneyim diyecektim. Arabanın bir tanesi bozdu bizim işimizi. Abi birazcık evet bu arabanın polis var. Abi daha yeni çıkardım aman ha. Abi daha yeni çıkardım bunu ben bunu sizin oradan. Alma bizi. Polis. Abi aman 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 aman. Şu çemberden bir çıkayım, basacağım zaten direkt. Bas geç. Abi vallahi polisten acayip korkmaya başladım bu oyunda. Direkt yakalanıyoruz. Sıkıntı oluyor bayağı. Arabamız canavar. Vay şu farları iyileştirmişler sanki, böyle değildi.
Evet, güzel driftler başlıyor sanki. Abi lastik izi çok güzel ya, dumanı. Gerçekten bu rengi değişmek harika olmuş. Şimdi havalimanında biliyorsunuz daha önceki videolarda gösterdim drift görevleri olduğunu söylemiştim size arkadaşlar. Drift görevleri var. Abi baksanıza be, on numara ya. Gerçekten on numara. Şimdi umarım drift görevlerini bununla yapabiliriz arkadaşlar. Ben yapacağımızı düşünüyorum ama yine de belli olmaz. Şimdi on bin para verecek. Yeni görevlere başlıyoruz arkadaşlar. Bu yeni görev. E, drift görevleri yeni eklendi oyuna. Aa, farklı yerler oldu. Abi hemen şey falan geldi. Farklı bir haritaya ışınlanmış gibi olduk. Şimdi iki bin puan yapmamızı istiyor. Ya abi kaydıramıyorum ki. Of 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 of. Bir buçuk dakikadan az süremiz var. Ve iki bin puan yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, arabanın biraz gücü yetmiyor arkadaşlar. Bir tık daha e, bunun yükseltmemiz gerekiyormuş. Onu anladım ben. Yani çok fazla kaydıra kaydıra gidemiyorum farkındaysanız. Ama burada tabii ki bir Venom olsaydı inanılmaz iyi drift yapardık. Ama bununla maalesef yani kısıtlı. Çok fazla dönemiyorum arkadaşlar. Fark ediyorsunuzdur zaten. Yani ama onun da artık e, yükselttikten sonra daha iyi şekilde driftimizi yaparız. Ama ben bunu yine de yani görev yaparız gibi geliyor ya. Yani iki bin puan toplarız abi, o kadar da değil. Ama gerçekten yeni haritayı da sevdim. E, havalimanı bölgesi burası zaten ama etrafında konteynerlar var. Özel bir yer olmuş. Bakalım. Abi iki bin puan ulaştık sayılır ya artık. Ve artık iki bini geçtik bile. Acaba tek görev mi? Devam edecek mi? Hani iki bini bitirdin, dört bin puan yap, üç bin puan yap gibi şeyler olacak mı onu merak ediyorum ama çok iyi drift yapamıyorum arkadaşlar. Farkındayım bunun. Ama yine de hiç yoktan iyidir abi. Hiç yoktan iyidir. iki bin beş yüz puanımı yapmışım. Abi finish'e geçemedik. Aa, bitiremeyeceğiz. Bitiremeyeceğiz. Yeni rekor dedi, gördüm. Bitirdik. Ve on iki bin sekiz yüz seksen e, lira kazandık ama şu an e, bir daha yapabilecek miyim? Dur bakayım. He. Sanırım tek bir görev arkadaşlar. Muhtemelen bu haritanın sağına soluna farklı görevler eklenecektir diye düşünüyorum. Drift göreviyle alakalı. Ama şöyle söyleyeyim size. Supra'yla abi görüyorsunuz. Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Buna birazcık yükseltme yaptığımızda çok daha iyi hale gelecek arkadaşlar. Şu an renk ve duman rengi inanılmaz güzel oldu bence. Harika oldu diyebilirim. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ee, bir bakayım abi kaç dakika kaldı. Bir şey deneyeceğim çünkü.
Tamam, bir dakikamız var. Bu bir dakikadan e, benzin bitti. Bir dakikadan e, dolmadan bir şeye gidelim. Şu arabamızın e, yükseltme bölgesine gelelim. Atölyeye gidelim. Arabayı bir yükseltelim arkadaşlar. Birazcık e, motorunu falan güçlendirelim. Biraz da paramız var. Ondan sonra tekrar gelelim, bir farkı görün. Çok fark edecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şu an drift modunu kapattım. E, hızlı gidelim. Bir an önce gidip ulaşalım. Arabamızın motor güçlendirmesini ve diğer güçlendirmelerini yapıp tekrardan geleceğiz. Supra gerçekten çok güzel ya. Vallahi mükemmel bir araba. Ama dikkatli gidilmesi gereken çok hızlı ve tehlikeli bir araba arkadaşlar. Supra. Hadi bakalım, az kaldı. Görüntü şahane. Farların görünümü falan çok güzel yapmışlar Supra'yı. Öndekiler yuvarlak. Angel far denilen e, şekilde harika olmuş gerçekten Supra'nın e, her türlü tasarımı. Şimdi araç yükseltme yerine geldik. Atölyemize taksici ne yapıyorsun ya? <laughs> Vurduk adama. Şimdi abi atölyeye gireyim. Şimdi arabamızın yükseltmelerini yapalım arkadaşlar. Araba biraz kendine gelsin. Ne kadar istiyordu? İyi. bin dokuz yüzde başlıyoruz. Ee, bunu da yaptım abi. Bunu da yaptım. Bunu da yaptım. Burası taslak. T beşe kadar yükseltme yapabileceğiz arkadaşlar anlaşılan. Ha, bunu da var. Ha, paramız yetmeyebilir gerçi. Tamam, T beşi yaptık. Buraya geliyorum. Supra'yı güçlendiriyoruz ve daha iyi drift yapacağız arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Birazdan anlayacaksınız. T beşi yani T altıya kadar yapabiliyoruz arkadaşlar. T altıda taslak istiyor artık. Onu da bir zaman yapacağım. Taslak kasacağım. Onu da söyleyeyim. Onlar da fulleriz. elli dokuz bin paramız kaldı. Abi hepsine para yetmeyecek ya. Ben birazcık şunu yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Evet. E, biraz da frenlere önem verelim bence. Ah, para kalmadı. O zaman bir tık da şunları ikiye kadar arttırayım en azından turboyu. Aa, para yok. Kaç? Ha, üç bin dört yüz. Ben dört yüz kırk yedi oldum. Bak burada hata var. Minik bir. O zaman abi şunu yapalım. Ee, bunu yükseltmişiz. Yükseltmediğimiz ne kaldı abi? Burada kaldık biraz. Burada biraz eksiğimiz var. Burada var. Burada var. Tamam. Yani bin doksan sekiz paramız kaldı ama arabamız da gerçekten iyi oldu arkadaşlar. Şimdi mesela buna bir abi rüzgarlık falan taksak daha güzel olurdu aslında ya. Ama işte ona şu an para yok maalesef. Bunu hatta ben bir tık basacağım diyeceğim, ona da para yok. <laughs> Abi para kalmadı ya. Neyse. O zaman abi biz geri çıkalım. Arabamızın yükseltmesini yaptık. Yani full artı full olmasa da epey bir yükseltme yaptık arkadaşlar şeye. Supra'ya bak. Hızlanmasında bile farkı var. Şimdi kaydırarak deneyeceğim hatta.
Bak, farkı gördünüz abi. İlk kaydırmada farkı görmüş oldunuz. Ama tabii önemli olan drift görevinde ne yapacağımız. Şimdi mesela burada bir deneme yapacağım. Abi yapamadım ki ya, şu arabaya çarpacağım diye, neyse. Araba güzel oldu arkadaşlar, merak etmeyin siz. Araba gerçekten güzel oldu. Evet, birazcık burada şimdi ufak ufak deneme yapacağım. Abi olay budur be. Olay budur ya. Çok iyi drift yapıyor şu an ama hızlı gidiyoruz ve tehlikeli. Yani gerçekten tehlikeli ama şöyle söyleyeyim. Yükseltmeden önce ile yükseltmeden sonra size deneyin. İnanılmaz fark var. İnanılmaz fark var hem de. Abi baksanıza ya şu görüntüye. Efsane. Gerçekten efsane. O kalan mesela yükseltmeleri de yapsak çok daha iyi olacaktı. Bu sefer gece bir drift denemesi olacak. Gece drift görevini yapacağız bu sefer de. Ama şu hareketleri biraz önce yapamıyorduk arkadaşlar. Ama şimdi gördüğünüz gibi rahat bir şekilde yapıyorum. Trafiği de artık azaltacağım vallahi drift yaparken. Çünkü bunlardan çarpıyoruz, ilerleyemiyoruz bu sefer. Abi gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Güzel bir şekilde driftimizi yapabiliyoruz. Ve gerçekten bu özellik oyuna geldiğinde e, çok e, güzel oldu. Gerçekten harika oldu. Bir de çarpmadan var ya, çarpmadım ya. Yemin ederim çarpmadım yani. Farlarımız açık değil mi? Dörtlerimizi yakalım abi. Şimdi yeni görevimiz var mı yok mu onu merak ediyorum. Çünkü bir kere yaptık ya hani. Ama şöyle demesi lazım bence. Hani iki bin puan geçtiysen üç bin topla artık gibi. Var mı bakacağız. Kaç puan isteyecek onu merak ediyorum şu an ama bakalım. Muhtemelen bu drift görevleri artacak arkadaşlar. Çünkü oyuna böyle bir şey geldiyse artması gerekiyor. Yok, iki bin veriyor abi. Gene aynı arkadaşlar. Yani şey yok. Bak mesela biraz önce bu şekilde drift yapamıyorduk arkadaşlar. Ama artık daha iyi hale geldi. Ama görev tek arkadaşlar. Bir tane yapabiliyorsunuz. Ama bu iki dakika arayla istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Sürekli de para kasarsınız bu sayede. Güzel bence. Hem de burada kendinizi biraz drift olayına alıştırırsınız oyunda. Abi şöyle gördüğünüz gibi sekiz yüz yetmiş sekiz puan var. Ama bunu çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Onu söyleyeyim. Yani sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi abi olay budur yani. Olay budur. Daha ne olsun? Daha ne olsun arkadaşlar. Yani şu an yüzde ellisi oldu yarışın ve şimdiden neredeyse görevi bitirdik gibi bir şey. Ama tabii bir tık daha işte bu arabayı hızlandırırsak, güçlendirirsek çok daha iyi hale gelecek drift. Ama şu an bile gördüğünüz gibi driftin, ee, istediği puanı, gerekli puan iki bindi. Biz onu geçtik zaten. Ve çok da güzel drift yapabiliyoruz arkadaşlar. Abi baksanıza ya. Vallahi çok eğlenceli oldu bu drift olayının gelmesi. Umarım yeni görevler de eklenir bir an önce. Çünkü yeni görevler olması lazım. Bir tane drift göreviyle olmaz arkadaşlar. Yeni rekorumuz geldi. Çünkü biraz önceki rekorumuzdan daha iyisini yaptık. Hatta üç bin yapayım öyle.
Ya üç bin yapıp girecektim ya. on dört bin verdi. Bakın orada on bin diyor aslında ama çok daha yüksek e, rekor kırdığım için daha çok para kazandırıyor. Ne kadar çok kaydırırsanız o kadar çok para kazanırsınız arkadaşlar drift olayında. Ve gerçekten yani harika. Gerçekten harika. Bugün oyuna yeni gelen e, drift özelliğini ve drift görevini e, yaptık. Supra'yı polisten <laughs> kurtardık artık. Otoparktan çıkardık ve mükemmel bir araba gerçekten. Supra çok iyi oldu. Yine e, Car Simulator iki'de yapılacaklar var. Arabalar alacağız. Yeni gelen arabalar var biliyorsunuz. Ve benim kafamda farklı planlar var. Onları deneyeceğim. Merak ettiğim gizemler var. Onu çözmeye çalışacağız. Bir gizem var mı? Onu da anlamaya çalışacağız öncelikle. Bunları artık gün gün göreceksiniz. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.